Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Furkan <laughs> Sonic oynayacak.
Şimdi
Evet. Ne yapıyorsun ablacığım?
şu an bizi oluyor ona.
Hı hı.
Bu ne?
O ne?
Şey.
Belki robot mu?
Evet.
Robota benziyor, değil mi?
Evet.
Es wird funktionieren.
Öyle düzü de nasıl benziyor?
Die Geheimnisse der Ahnen
Evet ya.
Düzü.
gehören mir.
Oradadır.
Eyvah.
O ne oluyor?
Ne oluyor ya?
Sandalyeler.
Statusbericht.
Evet ya.
Antworte.
Simulationen beendet. Leite Schutzprotokoll ein.
Was? Nein! Nein!
Eyvah. Ne oldu?
Hayır, girdi.
Girdi. Şimdi oynamaya başlayacağım mı birazdan?
Bak. Orada sonra.
Evet.
Şimdi orada sonra.
Evet, Sonic şimdi burada.
Orada duruyor.
Hı hı.
Orada nasıl duruyor diye?
Nähern uns jetzt Starfall Islands.
Bilmem. Sonic süper güçleri var.
Wie aufregend.
Die Spur der Emeralds endet hier, ja?
O düzenliyor hiç bile.
Mal sehen, was sie angezogen hat.
Evet.
O hızlı ısınıyor ya.
Evet.
Bak.
Evet, şimdi başlıyor.
Ne yazıyor? Nasıl?
Evet. Acaba
Ne oluyor? Oğlum.
düştü mü? Ne oldu ya?
Ne oluyor?
Eine Art
Anne.
Kaza mı yaptı?
atmosphärische Ladung. Festhalten.
Galiba evet, değil mi?
Sıkı tutun dedi.
Sıkı mı tutun dedi.
Evet. Sıkı.
Arkadaşlar dikkat edin.
O da ama gitti.
Evet. Şimdi başlıyor. Evet.
Bekle. Papi.
Hı hı. Yap bakalım.
Şuna basınca hızlanıyor.
Evet. Hadi bakalım. Oyna. Wow. Çok hızlısın.
Bekle, bekle patlayacağım bir. Dövemiyorum. Bekle patlayacağım.
Tamam.
Onu topluyor.
Evet.
Ve sonra
Hı hı.
sona bas dedi.
Sen Sonic oynuyor biliyor musun Furkan?
Evet.
Hı.
This is one place where we manage recording, where we
Hadi bakalım.
Hayır düştüm.
Düştün. Hadi kazan. Güveniyorum ben sana Furkan. Yaparsın. Hadi.
Ay düşüyorum ya. Nasıl oluyor?
Hadi. Olsun.
Hadi. Hadi ben onu işe koyayım.
Aferin. Şimdi uç. Aferin, yaptın. Şimdi devamı. Ve yaptın. Şimdi devamı. Değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi devam. Aferin.
Bastım ben.
Aferin ablam. <laughs> Şimdi devam oynuyoruz. Daha doğrusu Furkan oynuyor. <laughs> Şimdi devam nasıl? Bunu geçelim mi kalsın mı?
Kalsın.
Tamam.
Hop.
Şimdi devamı.
Sonic ne yapıyor? Kalktı oradan.
Yağmur yağıyor. Değil mi?
Bağımı diyor. Evet.
Tails? Amy?
Ne diyor ya?
Tuz. İmi dedi.
<laughs>
Außer mir kam wohl keiner da raus.
Uy, ne diyor?
Was auch immer das war.
Aa. <laughs>
Ses yazıları dinleyecek söyle ya.
Sterblicher,
Evet.
Ses yazılar var.
Hallo?
du hast das Unmögliche vollbracht.
Aha.
Du bist dem Cyberspace aus eigener Kraft entkommen. Du bist der Schlüssel.
Schlüssel, hä?
Yazılardan ne diyor?
Immerhin besser als Naga.
Bilmem.
Heißt das, ich kann meine Freunde retten?
Çok uzun yazılar.
Finde die Chaos Emeralds, vernichte die Titanen, reiß die Grenzen
Çok konuşuyor Sonic ya. Neden çok konuşuyor Sonic?
Ne yaptı sana söyle.
zwischen Dimensionen ein.
Evet ya.
Ja, okay, sicher. Aber wie wär's mit etwas Kontext? Hallo?
Merhaba diyor. Alo. <laughs>
Na schön. Besser eine vage Anweisung als keine.
Söyle.
Na dann los!
Ayağına bakıyor ya, değil mi? Evet, şimdi bas.
Bak. Bak söyle diyor.
Hı hı.
Onu oraya basarsa öyle. Ha. Ha, son söyledi.
Evet.
Gördün ya. Ben sonra basıyorum ve de öyle yapıyor.
Gördüm. Evet.
Ben onu biliyorum.
Hı hı.
Onu
Şimdi devam.
hep basamadım. Bastım, bastım.
Evet.
Bak bak.
Hı hı.
Bak, Lloyd statü oradan.
Evet. Şimdi devam. Hadi bakalım.
Ha, sonra basayısın dedi.
Evet.
Sonra bas dedi. Bastım. Sonra basayısı öyle vurursun robotları.
Evet.
Dedi. Şimdi alayım.
Al bakalım.
Hepsini ne alayım? Oo, gidiyorum gidiyorum. Orası neresi? O ne?
Neresi ya? Orman mı? Dağ mı? Neresi? Hah!
Gene döndü.
Bu ne? Robot mu?
Evet.
Eyvah.
Aa, o öyle deniliyor.
Neden çok var ya? Olsun, sen şimdi hepsini yeneceksin değil mi?
Evet.
Evet.
Çünkü ben oraya basıyorum ya hep.
Evet, aferin. Vay be. Aferin sana. Şimdi devam, devam, devam. Hepsini öldür.
Orada yok ki robotlar.
Öldürdün mü?
Evet.
<laughs> Aferin.
Bu ne?
Şimdi bunu da öldür. Tamam mı?
Bak. Suya istersen yapıyorsun.
Evet. Evet. Ben sana güveniyorum. Yaparsın.
Ay, bana vurdu. Ay.
Öldün.
Ha, suya basman lazım. Bak.
Evet.
Söyle. Ona bas.
Yeniden yapman gerekiyor diyor.
Bas. Bastım.
Evet ya.
Ama vurmadı. Etraflı bastım.
Hı hı.
Bastım ben.
Aferin.
Payam gitti. Payam giderse ölüyor.
Eyvah. Son paran gitmesin.
Ama iki zwei kaldı.
Eyvah. Çabuk.
Ay, kuyrukla kendine.
Bak dikkat et, öleceksin.
Öldürdüm seni.
Aferin. Çak bakalım.
Ben arkandan öldürdüm. Şunu alayım.
Aferin. Şimdi ne olacak?
Lloyd asıyorum senin için.
Ha. Ha. O sadece ben biliyorum.
Bekle bir Furkan. Şop. Şop. Oynama, oynama, oynama. Bir dakika baba. Filmen yapmıyor galiba baba.
Abla ne yapıyor? Tamam.
Devam. Şimdi devam.
Hayır. Sonra.
Evet.
Oluyor.
Furkan. Aa, açılıyor.
Ben yaptım ya, söyle.
Aferin, evet.
Bak öbür türlü çevirmem lazım.
Evet ablacığım.
O da asıldı zaten.
Evet ya. Sen çok hızlısın ya.
He? Ne oluyor?
Tam bir roket gibi değil mi?
Ah bak. Sonra alayısın.
Evet.
Dedi. Aldım. Yani ne oldu?
Ne oldu?
Hı? Bebek papi? Tamam. Bak sunu yapılıyor abla.
Evet.
Sıra basayısın istersen.
Aha. <laughs> Şimdi devam.
Tamam aldım bunu. Size devam gitmem lazım. Orası açıklar var.
Evet ya. Bu ne? Tam bir tren gibi gidiyor. Hızlı tren gibi.
Ah, suna basayısın istersen.
Şimdi çok daha hızlısın.
Hop, sonra düşmanı da yapıyor.
Ne yaptın ya? Çok hızlı yaptın.
Söyle, bak düşmanı da öyle yapıyor.
Ne yaptın ya? Evet.
Robotlaya.
Çok hızlısın sen.
Abla suya su pay odada su paya olarsa o zaman gidiyi doluyor, daha çok hızlı oluyorsun.
Hı. Gerçekten mi?
Evet.
Vay canına.
Ha.
Hadi bakalım.
Kehre zurück zur digitalen Dimension.
Abla bak suyu
Vay be.
Verknüpfe die Dimensionen mit Hilfe des Zahnrads.
Ne diyor?
iki tane vermem lazım.
Ya. Olsun, senin çok var.
Es reicht ein.
Değil mi?
Bak nol.
Nul.
O ne?
Eyvah. O ne ya?
O ne? Eyvah.
Yazdı.
Tomo yazdı.
Bak. Yazdı ya.
Evet ablam. Şimdi hadi. Öldür onu kızan.
Hayır hayır.
Hadi. Öldür. Koş hemen öldür onu. Sen çok güçlüsün, yaparsın. Sana güveniyorum. Aferin. Vay canına. Şimdi yine.
Ah el ya. Dostum. Bombalığında.
Ah.
Hayır. O ne yapıyor?
Evet, ne yapıyor ya? Eyvah. Hadi çabuk. Yine ve devam.
Hayır.
Tam sana güveniyorum. Sen öldürürsün onu.
Eyvah. Param gitti. Paraları alayım.
Evet, paralarını al. Ve yine. Dikkat.
Babasını vurayım.
Vur vur vur, ölsün.
Hayır ölmedi.
Eyvah.
Dostum benden.
Olsun, yine vur sonra ölür.
Hayır. Hayır.
Dikkat et.
Bana çarptı.
Yine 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 az kaldı.
Öldü. Öldü.
Öldü. Aferin.
Tamam.
<laughs>
Söylenemem. Dediğim devam.
Şimdi arkadaşlar like yapmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Görüşürüz Furkan.
Görüşürüz.